Mesleki ve Teknik Eğitim Yoluyla Sosyal ve Ekonomik Uyum Projesi'nin amacı gençlere kaliteli ve erişebilir bir mesleki ve teknik eğitimin sağlanması, eğitim ortamlarının iyileştirilmesi, eğitime devamı arttıracak desteklerin verilmesi, mesleki ve teknik eğitimin sunduğu fırsatlar konusunda farkındalığın arttırılmasını hedeflemektedir. S E U P projesi, yaparak öğrenmeyi temel alan, mesleki ve teknik eğitim alanında yürüttüğümüz yenilenme ve geliştirme çabalarına önemli destek sağlayan bir projedir. Proje Avrupa Birliği F R I D Fonu kapsamında Alman Kalkınma Bankası ile birlikte yürütülen bir projedir. Proje sekiz ilimizde belirlediğimiz elli beş pilot okulda yürütülmektedir. Bu elli beş pilot okulumuzda yirmi bir meslek alanında toplamda bin yüz seksen yedi atölyeye donatım, iyileştirme ve altyapı hizmetleri vermektedir.
Ülkemizde biliyorsunuz yaklaşık olarak dört milyon Suriyeli var ve okullaşma oranlarına baktığımızda nereden baksanız Türkiye genelinde bir milyon Suriyeli öğrencimiz okullarımızda eğitim öğretim görüyor. Ve bu güzel ülke dört milyon Suriyeli'ye kucak açıyor. Mesleki ve teknik eğitim alanında e, Suriyelilerle ilgili uygulama yapılan çok önemli bir uyum projesi. Neden çok önemli? Gerçekten çok görünür dokunuşları oluyor sisteme. Ne gibi? Teknolojik altyapı, teknolojik donanım ve eğitim çıktıları var ve eğitim dokunuşları var. Ne gibi? Mesela Bursa için söyleyeyim. Bursa'da S E U P bir projesinde Türkiye'de e, baktığımızda S E U P bir projesinde elli beş tane okul var. Bunlardan yedi tanesi Bursa'da. Bugün S E U P iki projesi de gündemde. S E U P iki projesinde de elli yedi okul var Türkiye'de. Onlardan dört tanesi Bursa'da ve bu elli beş okuldan yedi tanesi Bursa'da ve elli beş okuldan yedi tanesinde yirmi alanında yüz kırk dört tane atölyeye yatırım yapılıyor. Yani bu şu demek, sizin yedi okulunuzun bütün alanları güncel teknolojiyle donatılmış demek. Ve bundan sonra da dört tane okulda bütün alanlar güncel teknolojiyle donatılacak. E şuradan bakalım, mesleki ve teknik eğitimin en önemli problemlerini sıralı, sıraladığımızda ya da iyileştirilmesi gereken alanları donanımsal altyapının güçlendirilmesi olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden Bursa temelinden yine hareket edecek olursak nereden baksanız yüzde yirmi beşini, okulların yüzde yirmi beşini SEUP projesi kapsamında bütün laboratuvar altyapılarını yenilemiş bulunmaktayız. Bu şu demek, Bursa'daki sadece tek bir projeyle Bursa'daki mesleki ve teknik eğitim okullarının yüzde yirmi beşinin bütün alan ve altyapı ve donanım ihtiyacı bu proje sayesinde karşılanmış oluyor. Bursa'daki okullarımızda toplam kırk bin tane Suriyeli öğrencimiz eğitim öğretim görüyor. Ve bunların okullara dağılımı yaklaşık beş yüz okulda Suriyeli öğrencimiz var. Ve bu meslek liselerinde de Suriyeli öğrencimiz var. E, göç oranlarına baktığımızda işte üç beş tane ili sıralayacak olursak yüksek düzeyde Bursa'da bunlardan bir tanesi. Ve bu projeyle desteklenen okullarımızda da Suriyeli öğrencilerimiz hem ilgili alanın yeterlilikleriyle kendini donatıyorlar, hem mezun olduklarında iş bulma imkanlarına kavuşuyorlar. SEUP'un bileşenlerinden bir tanesi de istihdam odaklılık. Ve bu öğrencilerimiz bu meslek edindirmeden sonra hem diploma alıyorlar hem de iş bulmayla ilgili karşı karşıya geliyorlar. Bireyleri şiddetten ve suçtan uzaklaştıran bir yapı olarak da karşımızda duruyor. Yapılan araştırmalarda mesleki ve teknik eğitim öğrencilerinin geldikleri noktalar incelendiğinde de problem çözme yeteneklerinin yüksek olması dolayısıyla da çok huzurlu ve sağlıklı bir hayat yaşamak durumunda kalıyorlar. Adından da anlaşılacağı üzere eğitim, üretim, istihdam ilişkisi. Nedir bu ilişki? Özel sektörle, sektörle kurulan ilişki. O zaman bizim hem Bursa'da hem de Türkiye'de mesleki ve teknik eğitimin en önemli politikalarından bir tanesi mutlak suretle sektörle entegre edilmiş bir mesleki eğitim. Peki bu Bursa'da ne kadar mümkün? Bursa'da mümkün olduğu kadar hiçbir yerde mümkün değil. Cevabım bu aslında. O yüzden biz mesleki ve teknik eğitim birimi olarak, bölümü olarak Bursa'da tamamıyla ana politika üzerinde çalışmalara başladık. Ve önümüzdeki günlerde gerçekten hazırladığımız çok kıymetli projeleri Sayın Bakanımızın onayından sonra belki de kendisi tarafından kabul buyurursa kamuoyuna açıklayacağız. Çok önemli, Bursa ile ilgili çok önemli bir sektörel entegrasyon sistemi hazırlıyoruz. Bu sistemle birlikte Bursa'daki bütün okullarımızı alanlar bazında ve e, ana S T K ya da odalarla ve bakanlıklarla birlikte birbirine entegre etmeyi planlıyoruz.